Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bad Quartet 576 576 mıydı unuttum. Kanalda Starlight. Evet arkadaşlar, bugün çok mutluyum ve yeni böyle bir Equestria Girls aldık. Aslında bu benim ikinci Equestria Girls ama biraz değişik. Geçelim arkadaşlar. Çok güzel, ben çok beğendim. Burada arka plan olarak bunu kullandım. Evet arkadaşlar, sıcak bilmiyorum. Arkadaşlar bu çok güzel. Arkadaşlar daha açmadım bunu. Açmadım daha. Makasımı hazır etmem lazım. Şeyde açamayabilirim zaten arkadaşlar. Arkası böyle. Şöyle yazılar vesaire var. Türkçesini bulabilirsem. Vesaire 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 arkadaşlar. Önünde böyle tuvalet fotoları var. Şu arka planı kullanabilirim yırtmazsam. Ki büyük ihtimal yırtacağım. Böyle arkadaşlar. Biz geçelim. Evet arkadaşlar, işte açtık. Equestria Girls'ümüzü şöyle bir şey çıktı. Bir de böyle katalog çıktı herhalde. Bunun uygulaması vardı. Ay çok tatlıymış bu. Belki ben bunu kesebilirim. Ama yani kağıt telefon. İlk olarak arkadaşlar şöyle bir kataloğu var, onu açayım. Evet arkadaşlar, böyle kataloğu var. Equestria Girls'in bir tane oyunu var arkadaşlar. My Little Pony Equestria Girls. Herhalde onda şey olabiliyor, okutulabiliyor. Celebration ben indiremiyorum arkadaşlar. Benim tabletim görünce. Buraya yok bura. Bura bir yer yok. Böyle bir yer yok. Hangisi arkadaşlar, katlayamadım da. Evet. Katalog böyle. Ben bunu belki okuturum oyunu indirerek. Şimdi buna geçelim. Buradan Spike ve Twilight çıkıyor. Twilight. Şimdi ben bunu nasıl açacağım? Şöyle biraz itelim. Arkadaşlar kamerada umarım açabilirim. Şey durdu. Bunlar lastik var. Ben makas alıp geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Bu arada makasımı bulamadım. Başka bir makas aldım. Yani ilk toy review'im olacak bu benim herhalde. Şöyle. Artık Bismillah diyorum. Başlıyorum. Bu çıktı.
Arkadaşlar çıkmıyor. Açtım. Neymiş? Neyse sonra bakarım. Spike! Yoksa çıkarayım. Arkadaşlar olmuyor. Ben bunları çıkarayım. Öyle. Evet arkadaşlar. Açtık. İlk olarak şöyle bir yastık gibi bir şey var. Yastık herhalde bu. Veya çanta tarzı bir şey. Tam anlamış değilim. Bir de popcorn var arkadaşlar. Yani popcorn mu? Evet, popcorn. Evet, Twilight'ın eline takılıyor. Şöyle bir tane göz bandı var. Ki ben bunu gerçekten çok beğendim. Bu poniler takılır mı acaba bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir kitap var. Kitap mı diyelim buna? Kitap herhalde. Kitap arkadaşlar, bu kitap. Ama kapanmıyor. Ha, kapanıyormuş. Çok tatlıymış bu. Ben buna bayıldım. Bir tane böyle bilgisayarımız var. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Hatta böyle kapanabiliyor. Ha, çok güzel. Açılıyor mu acaba? Kapandığına göre açılıyordur da. Şimdi ben açamadım. Ah, açtım. Evet. Bakayım ne var üstünde. Videolar var arkadaşlar. Gayet güzel. Bir tane şöyle lamba var. Böyle süs tarzı bir şey. Şöyle düzeltelim. Ama ben gayet güzel yani, çok beğendim. Şurada şöyle bir oyuncak tarzı bir şey var. Bu Spike'ın ağzına takılıyor. Herhalde. Takamadım ama. Taktım mı? Taktım galiba. Arkadaşlar takamıyorum. Her neyse. Bu Spike'ın ağzına takılıyor öyle tahmin ediyorum. Çünkü burada delik falan var. Bunun ağzında da bu var. Öyle takılıyordur. Şimdi asıl solist. Arkadaşlar kafası durmuyor. Durmuyor arkadaşlar, durmuyor. Bu bir yerlere takılır ama. Takılır bu. Da. Şimdi gene aynı saç. Yan saçı toplu. Bu buradan çıkabiliyorsa ne güzel. Ki çıkmıyor herhalde. Çıkar ya. Çıkıyordur. Bir de öyle görelim. Ama çıkmıyor herhalde. Çıksın ya. Çıksın. Çıksın, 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 çıksın. Çıksa geri takamayabiliriz her neyse. Böyle güzelmiş. Daha sonra işte böyle ceketi var. Mavi ceketi falan var. Böyle beyaz renkleri falan var. Aynı kıyafetleri değil. Biraz daha değişik. Ama böyle. Ama dengede duramıyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben aldığım için çok mutluyum şahsen. Videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar, ben artık böyle videolar çekmeyi düşünüyorum. Böyle vlogdan çok. Çünkü böyleleri daha hoşuma gidiyor. Ben özüme döneceğim. Gerçi hiç şey yapmamıştım ama neyse. Yine de görüşürüz. Bye.